Yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ormanda Harley oynuyorum. Karşıda Balmond var. Karşı takım biraz kırılgan olduğunu düşündüğüm için Balmond hariç hemen dedim bir Harley oynayalım. Bizim de bu arada dolaşım gordumuz var. Adama şöyle bir kalp atalım. Daha önceki oyun hiç emoji atmamışım. Bak yeni fark ettim. Hemen amacımız 4 olmak aga. Amaç 4 olmak Harley'de. Akdeniz'e o yüzden pek fazla gitmiyorum. Genelde dolaşım benimle oynadığında gidiyorum. Şimdi gitsem de Balmond'da ben neye uğraşayım baba ya. Bak onlar büyük ihtimalle Akdeniz oynuyor. Hiç gerek yok aga. Buradan 4 olacağız. Desteği hemen oyundan düşüreceğiz. Alfa'da gerçek hasar çıkarta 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 o Balmond'un içinden geçer. Alfa onu alma ama ben 4 olamam. Alfa'cığım keşke onu almasan da oynayabilsek burada. Alfa eğer <laughs> biraz mantıklı oynasaydı burada kesmiştik. Ben de bir hasar testi yapmış oldum çıtarından. Balmond Akdeniz aldığı için biraz yavaş dönüyor agalar. Yok, Balmond da hemen oraya gitti. O da bir tercih.
İlk kan.
Zaten Gord dolaşıma aga ne bekliyorsun ya? Gord dolaşıma ne yapacaksın ki? Balmond bunu da almamış. Hemen bunu alalım. Hop çaldı. Alabilirim diye düşündüm ama alamadım. Alfa oğlum lane'ine gitsene sen. Çok kek öldü. Aşırı kek öldü lan. Alfa galiba bana oynatmamaya yemin etti. Alfa'da bir sinir sezdim. O adamlar orada devam ediyor ama ne bileyim bence devam etmemek lazımdı ya. Çünkü hemen bir kaplumbağa alsak daha mantıklı olur. Benim de buff'ım çıktı zaten. Hemen Balmond'u kestik. Balmond şu an büyük ihtimalle red ya da mavisini alıyor. Emin değilim hangisinden başladığından. Balmond bak şu an benim ormana doğru geliyor olabilir ya da kaplumbağaya giriyor olabilir. Şurada bir yerde diye tahmin ediyorum.
Toplan, geri çekil.
Aga biz ne alıyorsak hemen ona iptal et.
Ben sanki bunun <laughs> ultide kendi keserim gibime gelmişti. O yüzden direkt atladım. Yalan yok. Direkt atladım. Hiç sonunu düşünmedim.
Takımın
Alfa da o sırada kaplumbağayı almış. Keyfi bilir. Keyfi bilir. Ben şu anti heal'ı parlayan asamı alırsam rahatıma bakarım aga. İki buff'ım da gitti ama level olarak iyiyim. Balmond'u ne kadar düşürebilirsek o kadar iyi. Çünkü karşıya şöyle baksanız zaten bir Balmond savaşçı. Diğerleri full atak odaklı. Şimdi Nana'da pasif var mı bilmiyoruz.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam. O da öldü. Canı bitmişti oğlum. Ölür ölür zannettim de ölmedi lan. Oha, bayağı canı dolmuş bir anda. Angela ne heal attın oğlum. Eğer bana kalsa bu arada ben o listeyi şu an düşürmüştüm. Yenileme attım bak. Yanlışlıkla elim daldı. Aklım gitti, yenileme bastım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi falan unutmayın ha buraya kadar izlediyseniz. Ben o listeyi ilk başta düşürürdüm. Çok iyi bir gank attığımı düşünüyorum ama Alfa benim ormanıma girdi, 4 olmamı engellemeye çalıştı.
Katledildi.
Bilmiyorum, garip bir deneme.
Takım arkadaşın katledildi.
Oradan Nana'nın pasifini aldık. Şöyle ota bastım direkt ya. Hemen vurdum çıktım. Nana heal atarsa sıkıntı, iyi bari atamadı. Oğlum sen niye beni takip ediyorsun lan? Öyle bir takip etmek mi var?
Toplan.
Adamın şu an aklı gitti bak. Beyler aklı gitti adamın. Tam milyoner olmasaydı var ya felaket vururdum ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Nasıl öldün orada? Aurora. Öyle bir ölüş mü var oğlum? Tamam, parlayan asamız bitti aga.
Kaplumbağaya saldır.
Ben şuraya da alayım. Rahatıma bakayım. Alfa tankla lan kaplumbağayı. Tankla. Ya at buna ultiyi ya. Kim kimden yerse ya. Çalarsa çalsın, ne edeyim ya.
Yıkıldı. Düşman katledildi.
Hiç yani bende R yok. Korku yok aga. Granger da üst taraftan gelirse gelsin. Ne yapayım ya. Bunu almışlar.
Ultim yok. Ultim geldi ama canım çok az. O yüzden mavi malim rahatıma bakayım. Sonra şuradan şu geçiti alırım. Yenileme basarım. Canım bayağı dolar. Hop. Can doldu. Lan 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 lan, bu nasıl bir hata? Oğlum biraz geri çekilin lan, geri çekilin. Hop ultiyi attık. O dedim onu öldürürüm, ona da ulti atarım diye düşündüm ama o kadar yetişmedi. Ya şimdi o kadar kule altına basık oynuyorlar ki adamları. Tamam mı? Ben bir şey yapamıyorum. Nana'nın pasifini aldım. Güzel aldım ama.
Takımın bir kule düşman katledildi.
Arkada bir yerde Balmond'u gördük ama
Düşman katledildi. Saldır!
onu kesmem şarttı. Onu kesmem şart oldu şarttı. Karşı takımın kompu çok aşırı değişik. Tam bozma oyunu gibi olmuş. Bilmiyorum lan, bu oyun iyi oynadım gibi ha. Sadece tabii birkaç hatam oldu. Çok büyük hatalarım oldu. Ama o da videonun azizliği ya. Ara sıra olur böyle.
Efsanevi.
Balmond girdi.
Takımın bir kule yıktı. Bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Adam beni kesti lan. Kaçarım diye düşündüm bir iki saniye ama kaçamadık. Orada esasen kaplumbağaya girsem daha iyiydi ama açgözlülük yaptık. Kaplumbağaya girmedik. Hayatımızın hatasını yaptık aga. Orada niye yani kekliyorsun ki Harley? Hemen girip kaplumbağanı alıp rahatına baksana. Ya bakın böyle şeyler bu oyunda sık sık oluyor. Yakınlaştırmayı denedim ama yakınlaştıramadım. Paco, sen benim neden mavimi alıyorsun? 2-2-8 oynuyorsun. Burada 10-2-3 oynuyorum. Karşıda büyü direnci var mı? Olacak gibi.
Lord'a saldır. Lord'a saldır.
Adam Lord istiyor. Hadi Lord'a gideyim lan o zaman. Üste gidip kill çıkarmayı deneyecektim. Granger'la Angela orada büyük ihtimalle ama. Adam Lord istediyse Lord'a gelelim. Ama o Balmond'u tutmaya çalışın da. Of, çok kötü attım ama aldılar. Aferin lan. Öldü bence o.
2'de 2.
Lan Layla bari bunu sal lan.
Saldır!
Of, çok kötü attım şapkayı ya. Aşırı kötü attım ya.
Adamlar yerimizi de biliyor şu an. O yüzden buradan oynasam da çok daha iyi olacaktı. Aurora Layla da burayı deşifre etti.
Takımın bir kule yıktı. Saldır! Seri katil!
Angela en önde duruyordu. Onu hemen bir avladım aga. Biraz geri çekileyim oğlum. O kadar da kule altına Harley ile saldırılmıyor ya.
Saldır!
Yapacak pek bir şeyim yok aga.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Hemen buna bedava kill diye ultiyi de attım direkt ya. Zaten hepsi aşağıdaydı. Şimdi Layla benim her şeyimi çalıyor ama neyse çarp atmayacağım. Bak canları da aldı. Öküz ya. Oğlum ultim yok. Hiçbir şeyim yok. Canım yok. Bütün her şeyi aldı adam.
Takım arkadaşın katledildi.
Ona vurdum. Onda pasifi varmış. İyi, en azından pasifini almış oldum. Adam pasifte de öldü. Oo yanma. Tam sürekli öldürüyorum. Adamlarla tek köşe oynuyoruz ama takım bekleyin biraz, sabırlı olun. Kış tacı.
Düşman katledildi.
Hemen Balmond girmeden. Balmond çok kek gibi oynuyor ya.
Saldır! 2'de 2. Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Kim doğdu lan?
Düşman
Nana'nın zaten pasifi de yok.
Saldır!
Neyse onu da öldüreyim bari. Öldüm.
Rakip katledildi.
Gene açgözlülük yaptım ve öldüm. Ya orada ölmemem lazımdı ya. Bak boşa skor verdim. Kış tacını da bu arada otomatik diye almıyorum. Balmond belki ulti atarsa aniden refleks falan veririm diye aldım. Alacaktım daha doğrusu ama oyun bitti. Arkadaşlar bol skorlu maç oldu. Buraya kadar izleyenlere O7 hoşçakalın. Diğer videoda görüşmek üzere.